Bu evde kim ne yapsın senin çocuğuna ya?
Belli mi olur? Çocuğuna el koyan olur, tehdit eden olur.
Cemil'i çok takdir ettim bugün.
Cemil Bey diyeceksin.
O benim arkadaşım. Gözüm senin üzerinde.
Babaannesinin sözünden çıkmasın. Ellerimle büyüsün. Terbiyemle yoğrulsun. Murat Hanım benim.
Biraz da beraber.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hançer yeni bölümde de sürekli bebeğiyle konuşuyor ve bebeğine sevdiği adam yani Cihan'ı anlatıyor. Bebek Develioğlu gerçekten çok sevimli ve uslu bir bebektir. Hançer'e ise anne olmak gerçekten çok yakıştı. Hançer ve bebeği için yorumlara bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Esma Hançer'i doğurmasına yardım ederek Hançer ve bebeğini hayatını kurtarmış. Derya hastaneye geldi. Derya gelmeden önce neredeyse Cemil Hançer'e Esma ile ilgili gerçeği anlatacaktı. Ama Derya geldiği için Cemil şimdilik susmaya tercih etti. Derya hastaneye geldi ve Metin'le Mukadder'in Hançer'den özür dilemesi istediğini söyledi. Derya Metin'in istediğini Hançer'in bebeğiyle birlikte çaresiz kalmasını ve Develioğlu ailesine boyun eğmesi olduğunu anlatacak. Hançer güçlü bir kadın. Hançer herkese her şeye rağmen dik duracağını ve kimsenin yardımı olmadan da oğlunu büyüteceğini söyledi. Metin ve Mukadder Hançer'i zorluk yaşamasını istedi ama avukat Berrin Cihan'ın masum olduğunu ispat bile etti. Cihan hastaneye çabucak gelsin ve Cihan Hançer ve bebeğiyle birlikte artık mutlu olsun. Cihan, Metin'in kurduğu tüm tuzakları da tekrar tekrar bozsun. Siz de benim gibi düşünüyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Derya Cemile Bilal'ın öldüğünü ve Cihan'ın hapisten çıkmasının zor olduğunu anlattı. Maalesef Hançer bu konuşmaları duydu ve Hançer kucağında bebeği varken baygınlık geçirdi. Berrin Bilal'ın Fırat'ı suçladığı video sayesinde Cihan'ın masum olduğunu ispat etti. Hançer umudunu kaybettiği sırada sevdiği adam Cihan Hançer'i görmek için hastaneye gelecek. Cihan'ın hapisten çıktığını öğrenen Metin ve Sıla'nın yüzünü görmek için ben sabırsızlanıyorum açıkçası. Metin Cihan'ın yaklaşık on sekiz yıl hapiste yatacağını düşünüyor ve Hançer'in konağa gelmesine engel olmaya çalışıyordu. Sinem'in Hançer'i konağa getirmesi için Mukadder'le konuşması Metin'i de öfkelendirmişti. Metin Sinem'i bir kez daha Mine ile tehdit etmişti. Sinem'in erkek çocuğu doğurmasını istedi. Metin ne yaparsa yapsın gerçek ortaya çıktı ve Cihan en kısa sürede bebeğiyle Hançer'le konağa dönecek.